What the fuck is up with y'all? All these rap cats tryna rap facts. I don't even fuck with y'all, but I'm stuck with y'all. Y'all already know I go buck, so I'ma fill up my cup.
Benim zevklerim farklıdır, anlayamazsın. Aydınlat beni.
Got me looking so crazy right now.
İyi ortada bok götürüyor. Ha buralar temizlenecek. Hayatta elimi sürmem buraya. Ne oldu kızım? Okusaydın anlaşmayı, orada yazıyor. Yemeği beğendin mi hayatım? Eline sağlık hayatım, çok güzel olmuş. Özel bir gün ya, ben de yapayım dedim. Hangi gün? Hatırlamadın mı? Hatırlamadım. Bugün ilk dolmuşa binişimizin 10. yıl dönümü. Aa, bugün müydü o? Allah! Şunu unutmayın çocuklar. Çözemediğiniz bir soru ya da bir şey danışmak için istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Ben öğretmenlikten öte sizin bir arkadaşınızım. Hocam şu soruya bakar mısınız? Ne oğlum bir dur bir 5 dakika çay. Allah'ım ver, sınavda fulleyeceğim mi bunu çözersek? Ver çözelim. Bak babamlar orada, oraya git. Bak bak amcanlara git, amcanlarla oyna. Oğlum sen niye alay çekmiyorsun? Artı 18'miş alay almıyorlar. Eşek herif ya, bizim oğlan sizin vazoyu kırdı, kusura bakmayın. Olsun, sen misafirsin, misafir burada. Sağ olun, Allah razı olsun. Sana verecek bir cevabım var ama veremem. Bak yemin ederim ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Vazo kırıldı dediklerinde mutfaktan koşup geldim. Bana vazo kırıldı dediler. Kimin lan bu sigara paketi? Ne oluyor oğlum? <laughs> Arkadaşım paketi baba. Ver dedim, bende dursun. Benim babam inanmaz sigara içtiğime. Ben senin sandım oğlum. Buna ihtimal verdim deme baba. <laughs> Hadi oğlum bir kaşık daha iç çorbadan. Nasıl oldun oğlum? Daha iyiyim baba. Ateşi hiç düşmemiş. İçmezsen nasıl iyileşecek? Aç şu ağzını aç. Boğazımdan geçmiyor anne. Lan zot direkt Tarzan gibi geziyor sokakta. İt gibi sürtmeyi biliyorum. Bitir o çorbayı da. Yazıklar olsun lan sana, sana verdiğim emek. Yazıklar olsun, ben senin için neler yaptım biliyorsun. Anlaşamıyorsanız boşanın ya, bu ne böyle? Karışma lan sen, sana ne oluyor? Canım tuzlu alabilir miyim? Heh, buyur canım. Aykut bak bunu giyiyor mu, vereyim bunu da. Olur olur, bak bunları da giymiyorum, ver bunları da. Hayır anne ben giyiyorum bunu ya. Tamam bunu giymiyorsun değil mi? Ha, bir gün giyerim dursun bu, hayır ya. Heh, bu neymiş? Hayır o hiç olmaz. O, kızıma sofra bezi ya. Ha, ama şal diye ben böyle giyiyorum bunu. Nuriye'nin kızı kocaya kaçmış, Şefika'nın eşi arabayı değiştirmiş ama para nereden geliyor? Münevver kesin sorar bunu, altını çizin. Anne ne yapıyorsun? Yarın günüm var, dedikodu ezberliyorum ben, kafamı karıştırma. Tövbe yarabbim. Meyve soyup getireyim mi anne, yer misin? Ha sağ ol oğlum, istemem. 2013 çıkmış dedikodular, notlarımı gördün mü? Ben bulamadım. Hadi bakalım alın bunları da, bu senin, bu da kardeşin. Teşekkürler babaanne. Sağ ol babaanne. Heh, hadi yine gelin. Güle güle. Hadi hoşça kal. Herkes çıktı mı? Gittiler gittiler. Heh, sen ilk torunsun, bunu da al. Al bunu da. Eyvallah canım babaannem. Kardeşine bir şey dersen bir daha vermem bak.
Hazarı olan açar gözü, havdan başka yoktur sözü. Sıçmaya doğru sürer izi. Bu saatte uyanacak bok mu vardı?
Ben duşa giriyorum. Oğlum bak, kardeşin okula başladı. Okumak istiyorum baba. Korkma abim 5 dakikaya çıkar. Değil mi oğlum? Bak geçen duş annenin 3 bileziği gitti oğlum. Bak iki çeyrek altın kaldı. Acı bize. Acı. Laptopu bırakayım madem.
Boyumun kısa olacağını babamın o cümlesiyle anladım.
Kızların bile boyu benden uzun baba. Oğlum kızlar hızlı uzar sonra dururlar.
Yolum düşer meyhaneler üstüne.
Aykut!
Efendim baba.
Yaklaş biraz. Sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım.
Nedir baba?
Bir daha geç kalırsan ağzına sıçarım.
Kız babası olmak zor. Sen besleyip büyütüyorsun. Elin oğlu alıp gidiyor.
Ya baba ne olacak?
Lan oğlum evi biz döşedik zaten. Konvoya bağlanacak. Bebe gönlünü onlar alıversin. Yeter artık ya. Hanım hadi bir meyve yiyelim ya.
Baba arabanın anahtarını versene.
Benden sevgi değil canım istesen.
Sigara içmeyin içinde. Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki? Yok sen de bir kenara artık at gitsin beni. Her gelen yakıp da kavurdu beni. Savur küllerimi yo yak gitsin beni. Vur gitsin beni. Aa, aa, aa.
Tamam saat 8'de Nuraylar'da görüşürüz.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları.
Ne kadar gelmiş? 154 lira elektrik faturası. Kapat şunu. Kapat. Baba çok sıkıldım. Ya saat 8 olmuş zaten. Hadi yatın artık.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Canım benim çok sağ ol.
Kutlu olsun öğretmenim.
Çok teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz ki. Hayatımda hiç almadığım şeyler. Babakanın öte... Yavrum yeter artık, sus artık ya. Ya vallahi bıktırdınız canımdan.
Baba zarf nerede?
Zarf ceketin.
Terzide mi?
Ceketin.
Astarında mı?
Ceketin
Ceketin ince.
Adını.
Hanımına. Anne mi aldın ceket mi?
Ne oldu yavrum?
Hadi ben acıktım.
İstemez. Ya bana ne ya? Ne oldu yavrum? Kusura bakma ama çocuk acıkmış da sana söyleyemiyor. Varsa bir parça ekmek falan ben dayanırım ama o dayanamaz. Dur bir şeyler getireyim. Her yerde aynı şeyi yapıyorum.
Antep'in kalesine astılar fermanımı. Eman, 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 eman. Şşş, kimle mesajlaşıyorsun lan?
Kimse değil abi.
<laughs> Arkadaşlar var mı? Sen 3.30'da neredeydin?
Abi beraberdik ya.
Ben neydin ama kafa başka yerdeydi. Kim o çocuk?
Hangi çocuk abi?
Hatırlatırız. Anne kettle'a su koysana.
Baba doktora söyle iğne yazmasın.
Oo, korkma oğlum, iğne yazarsa şurup isteriz ya.
Bir antibiyotik başlayalım. 10 tane iğne yazıyorum ben.
Tamam doktor bey, ben bunları alırım hemen. Bugün başlıyoruz değil mi tedaviye?
Baba şurup.
E sen de kendine iyi bak, hasta olma değil mi doktor bey yani? Hadi bakalım yürü.
Nasıl yapayım abi? 3 numara. Tamam, ben 5'le gireyim o zaman abi. Uzun kalırsa tekrar kısaltırız. Abi çay ver çay abi.
Bu ne ya? Bana.
1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira.
Anne! Anne!
Sen neredesin sen? Sen eşek herif.
Ya sen ne yalancısın? Ben senin hayatını...
Suçlu beni niçin?
Bırak Allah aşkına.
Baba, geçen yıl annemi otele götürmüştün, onu hatırlat onu. Bırak, ne bırakacağım ben?
Anne bak, sakin ol. Sana araba alacaktı, oradan vur babama.
Hani araba alacaktı, o ne oldu?
Ben seni geçen sene otele götürmedim.
Orada.
Biraz sol yapsana önce. Biraz daha. Heh, öyle dur.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ne oldu hocam?
İntikam zamanı.
Beş kazandı ya.
Savaşı onlar başlattı.
Unut bin kotofiş.
Bana yardım et.
Yalnız taş duvar olmaz.
E sen bizim dili biliyorsun.
Valla puştu ne yapıyor? Bizim hoca da öyle yapıyordu. He.
Nasıl olmuş oğlum? Güzel değil mi? Bütün gün evden çıkmadım oğlum. Senin işi yaptım. Güzeldi ha? Belki biraz tuzlu ama güzeldi.
Oo, çok güzel anne.
Ha, güzel mi? Bir tabak daha koyayım, bekle geliyorum.
Senin için, senin için bu dünyanın ipini çekerim.
Beyefendiye teşekkür ediyorum ama kararım olumsuz.
Hocam sağ olsun. Ben de kendisine çok teşekkür ederim. Ben tribünden Mevlide Hanım'a talibim. Evet. Senin için.
Ne yaptım, o senin baban.
Merdivana.
Babam mı?
Ah merdivana.
Affet beni baba.
Sen benim bıçaklanmamı bekliyorsun değil mi? Allah belanızı versin. Eline sağlık Fikriye teyze. Afiyet olsun. Kütahya'ya gelirseniz eğer gözleme ve tosunun böreğini mutlaka denemeniz lazım. Heh, gelsinler yesinler.
Kestik.
Ayşeken çok yağlı, ben yiyemem bunları. Kızım niye yaptırdın bu kadar şey, yemeyeceksin o zaman atılmaz. Yiyeceğim bunları.
Arabacı dur. Binin hadi.
Hadi oğlum kalkıyoruz.
Buna iyi bak, tamam. Bir gün gelin araban olacak.
Zahide kurbanım of ne.
Ne kadar bu ayakkabı?
150 lira.
Oğlum 150 çokmuş bak, tamam baban sorarsa 50'yi aldık ama.
Bak aynısı 50 lira ya.
Nasıl aynı ya?
Ya aynı yerde üretilmiyor mu bunlar?
Aynı yerde beyefendi.
Aynıymış bak.
Ya ama baba.
Ya bunu alırsın ya, başka yok. Ben sabahtan beri seninle uğraşamam ya.
What the fuck is up with y'all? All these whack cats tryna rap facts. I don't even fuck with y'all, but I'm stuck with y'all. Y'all already know I go buck, so I'ma fill up my cup.